Merhaba, Robot Astroloji kanalına hoş geldiniz. Bugün yapay zeka ile el ele verdik ve şu soruya cevap arıyoruz. Hangi burçlar asla ama asla anlaşamaz? Klasik astroloji değil, yapay zekanın kişilik analizlerine göre burçların uyumsuzluklarını konuşacağız. Kim kiminle neden anlaşamıyor? Nerede kopukluk yaşıyoruz? Hangi burç diğerine duvar oluyor? Hepsi bu videoda. Hazırsan başlıyoruz. Koç, aklına geleni hemen yapan, düşünmeden harekete geçerim diyen burç. Oğlak ise sistem, plan ve disiplin. Hatta bazen nefes alırken bile Excel açıyor olabilir. Yapay zeka diyor ki, Koç için Oğlak fazla ağırkanlı, Oğlak için ise Koç fazla dengesiz. Koç şimdi der, Oğlak önce maliyet analizini yapalım diye cevap verir. İletişim hız farkından ötürü kopar. Biri turbo motor, diğeri el freni. Boğa sabitliği sever. Evi, yemeği, huzuru. Yay ise bavulu sürekli hazır. Yolda doğmuş gibi. Yapay zekaya göre bu ikili aynı hayat temposunda buluşamaz. Boğa evde kalsak mı ya derken Yay çoktan Nepal'e bilet almıştır. Biri rutinden keyif alır, diğeri rutini delip geçer. Sonuç mu? Hayaller çakışır, yollar ayrılır. İkizler için hayat bir podcast gibi. Hızlı, eğlenceli, değişken. Akrep içinse hayat bir belgesel. Derin, sessiz ve yoğun. Yapay zekaya göre ikizlerin laf salatası akrepte bu ne şimdi tepkisi yaratır. İkizler konuşur, akrep bakar. İkizler sıkıldım der, akrep daha yeni başlamıştım. Biri suya taş atar, diğeri suyun altını inceler. Aynı gölde bile yüzemezler. Yengeç hisleriyle yaşar. Sarılmak, bağ kurmak, birlikte susmak onun için mutluluktur. Kova ise duygulara değil, düşüncelere yatırım yapar. Yapay zeka diyor ki, yengeç sevgiyle yaklaşır, kova bu hissi analiz edelim der. Yengeç için kova duygusuzdur, kova için ise yengeç fazla duygusal. Bu ilişkide biri sarılırken diğeri uzaktan sinyal göndermeye çalışır. Aslan sahnede olmak ister. Takdir bekler, alkışa bayılır. Başak ise detay avcısı. Bir aması mutlaka vardır.
Yapay zeka uyarıyor. Başak'ın düzeltme içgüdüsü aslanın egosunu çizer. Aslan harika görünüyorum der, Başak ama gömleğin yamuk. Sonuç mu? Alkış beklerken düzeltme yersin. İyi niyetle başlayan ilişki kırgınlıkla biter. Terazi denge arar. Herkes mutlu olsun ister. Balık ise empati hastası. Sürekli başkasının derdine düşer. Yapay zekaya göre bu ikili birlikte karar veremez. Menüye bakarak kırk dakika geçirirler, sonunda garsona sorarlar. Siz ne önerirsiniz? İlişki tatlıdır ama yönsüzdür. Sürekli sen bilirsin diye diye yıllar geçer. İkizler bir gün içinde beş fikir değiştirir. Başak her fikri tek tek analiz eder. İkizler serbest stil yaşar, Başak kontrol etmeden adım atmaz. Yapay zekaya göre bu ilişki bilgiyle başlar, sabırsızlıkla biter. İkizler için Başak fazla eleştirici, Başak için ikizler fazla dağınık. Sonuç mu? Ortada bilgi çok, anlayış yok. Yay özgürlük ister, Oğlak hedef. Yay sabah uyanınca hadi yola çıkalım der, Oğlak önce bütçe çıkaralım. Yapay zeka diyor ki, biri işi bırakıp dünyayı gezmek ister, diğeri terfi için üç yıl sonrasını planlar. Oğlak yaya sorumluluk yüklemek ister, yay oğlağa bir rahatla demekten sıkılır. Sonuç mu? Aynı anda yürümek isteseler bile yolları farklı yönlere çıkar. Peki tüm bu uyumsuzluklar neye dayanıyor? Yapay zekaya göre mesele sadece burçlar değil. İletişim tarzları, stres anındaki refleksler, duygusal ihtiyaçlar ve sosyal davranış biçimleri devreye giriyor. Bazı burçlar anlaşmazlığa programlı gibi duruyor ama gerçek şu: İletişim ve anlayış varsa en zıt burçlar bile bir araya gelir. Ama yoksa aynı burçlar bile anlaşamayabilir. Umarım videoda kendinden bir parça bulmuşsundur. Belki eski bir sevgili, belki şu anki flört. Belki de kendinle çatışmandır bu. Son bir hatırlatma. Burçlar mazeret değil, farkındalık aracıdır. Yorumlara en uyumsuz bulduğun burç ikilisini yazmayı unutma. Yapay zeka uyarıyor. Videoyu beğen ve kanala abone ol. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.